Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi ilmike ve bi adedi malumatik. Kıymetli arkadaşlar, dilimiz Rabbimizin bize sunduğu en büyük nimetlerden biridir. Çünkü dilimiz ile Allah'ı zikrederiz, güzel sözleri dilimiz ile söyleriz. Ancak bununla beraber sorumluluğu da çok büyük. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ım dilimin şerrinden sana sığınırım diye dua etmesi de bunu bize göstermektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her sabah bütün organlar dile başvurur. Ona bağlılıklarını bildirir ve söyleyeceği söze göre ceza göreceklerini, bu sebeple Allah'tan korkması gerektiğini hatırlatırlar ve şöyle derler. Sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Sen yoldan çıkarsan biz de sana uyarak yoldan çıkarız. Evet kıymetli arkadaşlar, insanı yüzüstü cehenneme sürükleyen şey dilinin ürettiği kötü sözlerdir. Onun için herkes ağzından çıkan söze sahip olmalı. Yanında her an kendisini gözetleyen ve söylediğini yazan bir meleğin bulunduğunu bilmeli ve ya faydalı bir söz söylemeli ya da susmalıdır arkadaşlar. Müslüman dilinden ve elinden diğer Müslümanların güven içinde olduğu kimsedir. Elinden ve dilinden insanların güven içinde olmadığı kimseye iyi bir Müslüman diyebilir miyiz arkadaşlar? Dilimizi Rabbimizi memnun edecek sözleri kendiliğinden söylemeye alıştırmalıyız. İnsan kimi zaman hiç önemsemeden Allah'ı hoşnut edecek güzel bir söz söyleyiverir ve bu sayede cennetteki derecesini yükseltir. Kimi zaman da yine hiç önemsemeden Allah'ın gazabını üzerine çekecek bir söz söyleyiverir. Allah'ım bizi bu şekilde bir söz söylemekten muhafaza eylesin. Müslüman yalan söylememeli, yalan yere yemin etmemeli, yalancı şahitlik yapmamalı. İnsan bildiğini konuşmalı, bilmediğinin peşine düşmemeli. Yoksa yalandan kurtulamaz arkadaşlar. Duyduğu her sözü başkasına aktaran da yalandan kurtulamaz. Onun için sözü düşünüp taşındıktan sonra söylemeli. Boş ve manasız söz söylememeli. Kimseye lanet etmemeli. Çirkin iş yapmamalı, çirkin söz söylememeli. Allah'ın yarattığı hiçbir varlığa hakaret etmemeli, lanet etmemeli. Ne ateşli bir hastalığa, ne rüzgara, ne de başka bir şeye. Müslümanlar birbirini çekiştirmemeli. Mümin dedikodu yapmamalı. Dedikodu yapanlara da kulak vermemeli arkadaşlar. Böylece kendini yalandan korumalı. Elinden hiçbir iyilik gelmeyen kimse diline sahip olmalı. Hayır dışında bir şey söylememeli. Çünkü bu bizler için bir kurtuluş vesilesidir kıymetli arkadaşlar. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi ilmike ve bi adedi malumatik. Rabbime emanet olun arkadaşlar.